Ne oldu?
Başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi mükemmel bir trick göstereceğim size. Çekilin. Önümden çekilin FAG.
Hell yeah.
Hell yeah.
Oğlum taret var, direkt taret gel buraya.
Taret ne yapıyor?
Taret.
Allah belanı. Yo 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 yo. Yardım edin. Aa! Neredeyim lan? Ah. Ah, ah çıktım. Lan.
Lan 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 gel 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 gel. Oğlum taretten kaçtım amına koyayım.
Hell yeah.
Of.
Ya. Ya. <laughs> Öldüm lan. Öldüm zannettim.
<laughs> Öyle sandın değil mi? <laughs>
Emir'le Cenk'in nerede olduğunu bilmiyoruz.
Alo, alo. Duyuyorsunuz mu?
S.A.
Alo.
S.A.
S.A.
Hazır.
Adamın arkanda. Evet.
Oh my god.
Taret.
Lan dön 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 dön! Lan dön!
Ne oluyor oğlum?
Lan dön! Dön! Ama eleman var, bir şey var.
Lan dönemiyorum, dönemiyorum.
Lan dön!
Allah belanı.
Aa, kaç! Kaç! Kaç!
Kaç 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 kaç. Bence de. Hell yeah. O ne? Ah! Ah! Ah!